Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. İsrail arkeologlardan çığır açan cami keşfi. Değerli izleyenler, İsrail arkeologlar ülkenin kuzeyinde yer alan Tiberya şehrindeki gölün kenarında erken İslam dönemine ait bir caminin kalıntılarını bulduklarını açıkladı. Keşfedilen bu yapı Şam'daki Emevi Camii ile Mescid-i Aksa'nın cami olarak açılışından daha eski bir döneme denk geliyor. İsrail işgali altındaki tarihi Filistin topraklarında yapılan kazı çalışmaları geç Bizans dönemine ait bir pazar yerinin bulunmasıyla bin dokuz yüz ellili yıllarda başladı. Fakat ilerleyen senelerde daha derinlere inildikçe erken İslam dönemine ait sikkeler ve çeşitli seramik parçalarına rastlandı. Ülkenin kuzeyindeki Tiberya Gölü'nün yanı başında kazı yapan arkeologlar, daha önce sekizinci yüzyıldan kalma bir caminin kalıntılarının altında bir asır daha eski başka bir caminin olduğunu ortaya koydu. Bölgedeki kazı çalışmalarına iştirak eden Kudüs İbrani Üniversitesi'nde görevli ve İslam arkeolojisi konusunda uzmanlaşmış Silverman, kazının birçok yönden değer taşıdığını söyledi. Silverman, bu dünyanın kazılabilecek en eski camisi. Diğer eski camiler hala kullanımda veya üzerine başka camiler inşa edilmiş. Bu da aramayı engelliyor dedi. Caminin Hazreti Muhammed'le Habeşistan'a göç eden birçok savaşa katılan peygamber tarafından Mısır'a elçi tayin edilen Hazreti Ebubekir döneminde Şam'a alan sahabe Surahbil bin Hasene tarafından inşa ettirildiği düşünülüyor.